Leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format.
Hey, yo, let me take their ass back to the club real quick.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte CraftRise'da BedWars oynayacağız. <clears throat> Vallahi bayağı bir video atmadım. O yüzden çok özür dilerim. Oo, bu nasıl bir iş kardeşim? Yeni mikrofon aldım arkadaşlar. İşte mikrofon bir hani 2 gün oldu geleli. Ben de bugün video çekmek istedim. Hem CraftRise'da bug'ım vardı yani. Ben yemedim ama nasıl olduğunu açıklayayım size. İlk önce eşyalarımı bir alayım. Tamam. Ben bir hesabıma gireyim dedim yani. Tam o günde video çekecektim. Bu arada yatak desenim bu arkadaşlar benim Cem Sana. Ha, adam böyle yapacak tamam. İşte video çekecektim. Bir gireyim dedim. Engellendiniz yazdı böyle. Ben de yani küfür etmedim, bir şey yapmadım. Neden engelledim bilmiyorum. İşte hesabıma biri girmiş yani. Şifreyi de kimseye vermedim ama nasıl girdiler ben de bilmiyorum. Yani muhtemelen arkadaşlarımdan biridir. Yani ya da sizden biri olabilir, bilemem. Şunu ben bir keseyim ama ah be. Ne ara elmas set oldunuz abi ya. Ortadan bayağı çıkıyor demek ki. Neyse her neyse 5 gün böyle bekledim arkadaşlar. En son hatta CraftRise DS'de attım ama cevap gelmedi. Kapalı yapmışlar bir de. Yani ben de CraftRise'de hep oynadığım için biliyorsunuz beni. Son oyuncuda biraz oynayayım dedim. Hiç alışamadım. Videoda çekmedim o yüzden. Yani bir kontrol edeyim, tamam. Yani neden böyle bir şey yapıyorlar hiç anlamıyorum yani, birinin emeği yani. Neden böyle bir şey yapsınlar ki? Ama yani yemin edebilirim size benim öyle bir küfür edeceğime. Yani hiç küfür etmedim. Tabi az önce <laughs> mut yedim ama şöyle geçeyim. Hani böyle ben de video çekmedim zaten. Bayağı bir video atacağım ileride inşallah. Hep böyle diyorum ama atmıyorum. Özür dilerim. Ama düzene bağlayacağım artık ya, düzene. İnşallah bağlayacağım. Ben bir kazmamı falan güçlendireyim. Baltamı da güçlendireyim. Biraz da blok alayım. Invis. Hemen kırıp gidelim arkadaşlar adamlar.
Hemen obsidyen olmamışlardır diye tahmin ediyorum. Çünkü maviden biri elmas set olmuştu. Haydi bakalım. Şöyle. Tamam. Aynen abi. Dur ben şunu kırayım. Tamam abi. Haydi bismillah. Dur şuradan gideyim ben. Oradan boşuna kendimi yormayayım. Adam şu an orada bakıyor abi. Haydi bakalım gel. İlk önce ben seni bir halledeyim dostum. Tamam sen de gel gel. Oo abi iki kişi de aldınız be. Neyse kırdık arkadaşlar mavi. Yani adam obsiden olsaydı kıramayabilirdim ama. Kader. Şunu alayım ben bir. Hemen bir demir kılıç alacağım. Bitirmeye gideceğim. Hadi hadi. Bir OBS'i kontrol edeyim. Tamam. Bu arada hangi oyunları oynamamı istiyorsanız onları da yazabilirsiniz arkadaşlar bana. Yani sistem kaldırır diye umuyorum. Şöyle şunları da ayarlayayım. Tamam. Şimdi maviden zaten elmas setli kaldı muhtemelen, aynen. Elmas setliyi de hemen bitirelim. Şöyle geçelim. Tamam. Adam elmas set olmuş, vuramıyor abi. O zaman dur abi, biz bir pusalım şöyle. Bir dakika. Hadi abicim bir geç sen. Hadi. Kimse görmüyor şu anda. Şunu da at abi. Yeşil adamlarda VIP var diye kazanacak diyor kendileri. <laughs> Oğlum VIP'le bir alakası yok. Abi adam pustumu gördüm ya. Muhtemelen gördü. Hadi abi. Hadi bir geç be.
Enşen Production.
Hadi tamam. Oo 9 tane abi bununla ne yapardı be? Abi. Pusmam efsane oldu. Abi siz set olmuşsunuz. Helal olsun size ben.
Bu arada arkadaşlar yakında sizlerle de video gelecek. Son oyuncuda ya da CraftRise'da olabilir ama muhtemelen <laughs> CraftRise'da olacak. Hemen ben bir de Sharpness geliştireyim bize. Buyur abicim. Tuzak ooo varmış. Tamam, ben de bir invis alayım. Dur bir tane de şey almak istiyorum. Tamam. Buyur abicim. Al şunu da. Oğlum niye almıyor? Neyse hemen kırmızıya gidelim. Bu arada chat'i kapatmayı öğrensem ah var ya. Çok iyi olacak ama. Bu adamlar nerede acaba? Yerini öğreneyim ben bir. Dın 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 dın. Tamam. Pardon. Bir mikrofon abi. Aynen abi burada. Abi sakın altına blok koyma. Ne olur altına blok koyma. Abi ben... Uf. Ah be abi. Ah be. Bu arada arkadaşlar chat için çok ama çok özür dilerim. Küfür ediyorlar ahlaksızlar. Tamam. Şunu da hemen ayarlayayım. Dın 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 dın. Ellerim buz gibi. Evde sıcak ama. Tamam. Zümrütleri toplayayım ben bir daha bir invis jump speed alabilirsem alırım. Diyecektim ki abi bizimki toplamış. Ne yapacaksın abi onlarla? Versen bana bir. Onları ben bitireceğim abi. Tamam. Al, al, al. Tamam. Şunu da al. İnvis. Tamam. Ben bir tane de gap'imi yiyeyim abi. Bunlar kendi base'indeydi herhalde. Elmastan yol var mı? Bakacağım, yok. Tamam, 5 tane elmasım oldu, çok iyi. Üretici geliştirebilirsem geliştireyim hemen. Oo, geliştirmişler. Ne geliştireyim ki? Al. Abi yapma be. Yapma abi ya. Kırıldık herhalde. Ejderha ne işe yarayacak ama. Haydi hayırlısı. Dur abi dur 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 geliyorum dur. Oyuncu Gamer. Helal.
Hemen bir kat daha gidelim arkadaşlar. Açalım. Sonra oradan hemen gerçekçi hareketli mod ayarları, gerçekçi hareket açıksın. Evet arkadaşlar, geldim. Ya abi ne yapıyorsun sen karşımda? Bak videoya gireceğim, bir çık ya. Neyse. Hemen başlayalım. Ben şu oyuncu isimlerini gizlemek istiyorum ama. Tamam. Kendi ismimi gizliyorum. Bu arada arkadaşlar Lonca'nın linkini de bırakacağım ben size. Bu benim çok yakın bir arkadaşımın loncası. Gelmeyi unutmayın. Zaten moderatörüm ben bu loncada. Hemen ortaya gidelim. Şunları da bırakayım. Al, al, al. Bu kadar blok yeter muhtemelen bana. Yani öyle sanıyorum. Yetmez abi ama hadi hayırlısı. Hadi be, yetti mi lan? Oğlum nasıl yetti lan? Dur şu yeşili ben bir keseyim ya. Gel abicim sen buraya. Topla gel, topla gel, topla gel. Karşına çıkacağım buradan. Gel gel sen gel ya. Gel lan gel. Tamam abi, kestim yeşili. Hemen dörtle. Ne yapayım ki abi ben? <laughs> Allah'ım ya. Hemen dörtle biriktireceğim. Şey alacağım. Set olacağım arkadaşlar. Bir OBS'i kontrol edeyim. Tamam. Kaç dakika? Tamam. Böyle. Hemen biraz da blok alayım. Ben niye böyle bir ayar yaptım ama hiçbir fikrim yok. Şunu buraya koyayım. Hemen ben biraz daha zümrüt toplayayım yani iki. Oğlum siz benim arkadaşıma ne yapıyorsunuz lan? Hayırdır lan? Var ya, ah orada olmasaydım. Ah orada olmasaydım. <laughs> Neyse gel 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 gel. Ya hayırdır oğlum size ya. Of.
Allah'ım ya. Toplama Allah'ım. Toplama lan, toplama lan, toplama. Tamam. Hemen şunları da bir alayım. Hemen bir sete biriktireyim. Zaten çok malzeme çıkıyor arkadaşlar. Mikrofonu bir ayarlayayım. Çok pardon. Tamam. Şöyle yapayım. Haydi abi bir tane de altın versen bana. Hadi be. Hadi be. Hadi lan hadi hadi. Ben şöyle. Tamam. Ben bir de kazmamı geliştireyim abi. Bir tane daha blok alayım. Seni hemen 4'e ayarlayalım. Oo, gel kardeşim gel. Adam görünmez abi. Dur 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 görünmez. Abi adam görünmezlik içti. Ben şu bedi bir kere daha kırayım ya. Ara sıra çok drop yiyorum ama. Hadi hayırlısı. Abi nasıl ayağım kaydı benim? Ayağım kaydı ya. Abi ya. Olamaz olamaz. Ya gel sen buraya gel. Oha ama yuh. Yuh. Arkadaşlar gördünüz mü? Abi nasıl? Oradan bana vurması imkansız. Keşke vurma metresini açsaydım ya. Abi bu adam hack açmış ya. Vallahi hilelerden nefret ediyorum ya. Bak videonun dakikası kaç? Bir dakika. Desteği atsam bir şey olmayacak yine ama. Olmayacak ya eminim. Yine atacağım ben bunu desteğe. Videonun o kısmını bölerek. Neyse hiç moralimi bozmadan devam edeceğim. Hilelerden bıktım artık ya. Vallahi bıktım artık hilelerden. Şu hileyi açmaktan ne buluyorsunuz anlamıyorum. FPS'im yalnız anayın amını gördü ya. Nasıl FPS abi? Vallahi hiç buraya da oha herkes mi böyle kardeşim? Vay be. Vallahi artık arkadaşlar bıktım ya. Yani hile açanlardan nefret ediyorum artık. Şu gerçekçiliği ben bir kapatayım da ara sıra bir donma falan oluyor. Tamam. Vallahi bıktım ya. Gerçekten bıktım. Hile olmasa abi bu adam ne yapıyor be? Troll mü bu adam? Neyse dur şuradaki bloklarla ben kendimi şey yapayım.
Şu blokları alayım. Bu adam bize full troll yapacak gibi geliyor. Ama hadi hayırlısı ya. Hadi abi, hadi biraz daha malzeme çıksın be. Bed bu arkadaştaymış. Ellerim buz gibi benim, neden ya? 22, 24. Taş kılıç. Lan. Allah'ım ya Rabbim, sen bana sabır ver ya Rabbim. Hadi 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 hadi. 16 tamam. Ben şunları bırakayım, tamam. Helal sana. Oğlum bir adam mı hepinizi öldürecek be? İnşallah. Dur lan, şu kırmızıyı geberteyim ben de. Sen onu öldür, ölürsün. <laughs> Ben seni bir keseyim abi. Tamam. Tamam, ben de yeşil. Orta şu an bizde abi. Ben şu maviye hemen rushlıyorum. Hadi lan, senle yaparız biz bu işi. Lan çık da bari bana engel olma. Hadi be. Dur lan. Oha lan, o kadar uzaklıktan vuruluyor mu? Neyse. Abi ama AFK ya. AFK var yine ya. Of. Adam şimdi böyle çayını almaya gitmiştir muhtemelen. Bak öyle bekliyor abi ya. Allah'ım sen beni AFK'lardan koru ya Rabbim. Hemen ben de bir sete bekleyeyim. Bir de OBS'i kontrol edeyim. Tamam. Dil yarası, dil yarası, dil yarası, dil yarası. Hadi abi bir tane çık be. Heh. Kazma, balta, blok. Şöyle yap abi. Tamam. Ama biraz daha blok lazım. Biraz daha. 14. Tamam. Hepsi bize rushlayacak. Buna adım gibi eminim. Abi yalnız bir şeyler geliştirin ya. Bir elmasa falan gidin.
Ah be. Düşeceğimi tahmin ettim ama. O abi bu kırmızılar yalnız ortayı bayağı bir topladı ya. Ne yapacağız bu kırmızıyı ya? Hadi 12 olsun. Ben hemen zaten elmasa gideceğim için. Oo, keskin kılıçlar he, şekilsiniz. Abi bir de bir koruma falan bir şey yapın be. Çapraz yapalım hemen. Abi düşeceğim gibi oluyorum ya. Bu arada Texture Pack'in linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Şunu da toplayalım. 9. Hemen bir koruma geliştirelim. Tamam. Hemen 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 hemen. Abi koruma üreteceğim. Ben bir tane demir kılıç alacağım. Tamam. Abi çok fena drop yiyorum bu arada. Şöyle yapayım. Bu map'te fazla bloğu gerek yok gibi geliyor bana ya. Yani olabilir ama kırmızılar iki kişi abi ya. Adilsizlik var ama çok fena bir adilsizlik var. Bence yani bir kişi gelene kadar olmalı yani. Nasıl biliyor musunuz? Bir sistem yapmaları lazım buna ya. Arkamdan biri geliyor mu? Yok. Oo, bizimki toplamış. Kanka gel buraya. Gelme de boşver. Hadi bir tane. Abi sen ne yaptın be orada? <laughs> Abi ya. Şunlar vallahi beni çok güldürüyor ama. Tamam, şunu aldım. Dil yarası, dil yarası. Aklıma takıldı bu şarkı ya. Orhan Gencebay. Adam hile diyor. <laughs> Allah'ım ya. Kardeşim oynamayı bilmiyorsan benim de suçum var Allah aşkına ya. Oynamayı bilmiyorum var ya bak, muteli olmasam. Hep video çektiğimde muteli. Mesela küfür ederlerse yine CraftRise bir şey yapmayacak. Eminim ona. Hile diyor. Abi oynamayı bilmiyorsanız benim de suçum var ya. Oğlum chatte ne yazıyorsunuz ama? Şöyle yapayım ben bir. Böyle gezeceğim. Samanlar ne kadar güzel gözüküyor. Bir tane daha alayım da ben bir elmas set olayım. Şunların anasına ben bir dikiş atayım ya. Kolları. Oğlum ben sana bunları vermem lan. <laughs> Bu da hile diyecek bak, iyi izle. Bu da hile diyecek. Makroyu kapat diyor arkadaşlar. Mouse seslerimi görüyorsunuz. Yani görmek ne oluyor? Duyuyorsunuz arkadaşlar. Makro diyor şerefsiz. Abi makro değilim. İyi oynamak suçsa yani ne yapabilirim ben? Diyecek bir şey bulamadım zaten. Tamam böyle yapalım. Şöyle yap. Bir tane elmas zırh. Oğlum elmas zırh olmuşsun. Oynamayı bilmiyorsun ya. Gel abicim sen gel. Bizim artık yani kırabilirsiniz ama beni öldüremezsiniz. Dil yarası, dil yarası. Hani o gençlik var ya. Ananı. Korktum lan. Tamam. Abi bir bekle be. Bir bekle ya. Bekle bir ya. Bir OBS'e bakayım. 22 dakika. Of. Benim ne kadar eşyam var var. Demir kılıç alacağım yoksa rekt yerim. Çok özür diliyorum. Bir su içeyim arkadaşlar. Tamamdır. Çok pardon. Çok susadım arkadaşlar. Tamamdır abi. Bir tane daha alayım. 5 aldım. Tamam. Redstone olduğumuzu görmesinler abi bunlar. Oo abi. Var ya öyle bir gördüm ki. Şimdi wallhack der bana muhtemelen. Wallhack diyecek. Ben biliyorum abi bizim milleti. Abi ne makrosu be. Abi makro değilim be. Şimdi küfür edecekler. Makro dişi. Makro. Sülalesinin tam mı? Bir dakika abi. Bir dakika, bir dakika. Ark ekle sile PHP. Abi vallahi billahi bıktım. Vallahi bak. Ah muhtel olmasam var ya, bir de küfür ediyor abi ya. Abi makro değilim abi. Makro değilim be. Al.
Anana var ya. Sen de değil mi? Ha, gel bakayım sen de. Gel gel lan gel, korkma korkma gel. Hadi. Korkma lan gel velet. Velet ya, 10 yaşında oynamayı bilmiyor. Bana suç atıyor ya. Uçarsın böyle, yat aşağı bakayım. Hı, böyle uçarsın oynamayı bilmeyen velet. Velet bozuntusu. Kaba davranacağım arkadaşlar, özür dilerim. Haydi ölürüm böyle. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar olsun. Yine anama babama sülaleme küfür edildi. Tabii ben bozuntuya vermeyeceğim. Yani desteği alsam da küfür de yok ama ta demiş yani. Yani bir şey diyemem ama hani çok kırıcı oluyorlar ya. Oynamayı bilmiyorlar. Yani gelip anama babama küfür ediyorlar. Tabii ben bunları aldırış etmeyeceğim. Çizgimi bozmadan devam edeceğim inşallah. Videolarda aralıkla küfür olabilir. Yani sizin de şimdi sülalenize küfür ederlerse ana avrat girersiniz değil mi arkadaşlar? Ben de video bittikten sonra saygı duruşunu alacağım onları. Yani çok kötü bir durum ya, yani anana babana küfür edilmesi. Neden böyle bir şey yapıyorlar hiçbir fikrim yok. Oynamayı bilmiyorlar. Hani veletler, eminim ki %100 velet. Discord'unu alsam zaten sesinden belli olur velet oldu. Neyse, hiç uzatmadan bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.